Bütün keçip olanları Bu değersiz zamanları Şirin şirin yalanları boşverdim, verdim gitti Ömrümüzü yiyenleri Hatrimize değenleri Yalancı can değenleri Boş verdim gitti Ecel apardı kimleri Adileşmiş ölümleri Yaşanacak zulümleri boşverdim, verdim gittim Kararsız ittihamları, ümitleri, inanları etvarsız adamları, boş verdim gitti Bütün mükavimetleri, bir yüzde beş sıfetleri Öge münasibetleri, boş verdim gitti